Görüntüler var internette, birçok mecrada, herkesin yorumları da var. Siz ne düşünüyorsunuz? Ne oldu, biraz kısaca anlatır mısınız?
Şimdi şöyle, yaklaşık 2 yıl öncesine kadar kendisi ve farklı bir arkadaş grubundan sadece bir tanışıklığımız vardı. Fakat kendisinin biraz düşüncesinin farklı olmasından dolayı, eğitim durumunun farklı olmasından dolayı çok farklı kelimeler var ama kullanmak istemiyorum. Bazı şeyleri kaldıramıyorlar. Yaklaşık zaten 2 yıldır hem kendisinden hem ailesinden tehdit, şantaj, dedikodu, iftira vardı sürekli. Ben eğitimci olduğum için, öğretmen olduğum için, saygın iki kurum işlettiğim için yıllardır bunlara sustum. Olmayan beyanlar için açıklama yapma gerekliliği hiçbir zaman hissetmedim. Fakat emekli olan babama burada Kadın Kültür Merkezi'nin karşısında çok iyi yapacak bir dükkan açacağımı duyunca kendisi beni rakip olarak gördü. Ve işte arabamın tekerleri kesildi, çocuğuma, namusuma kadar laflar edildi. Ben burada Türk halkına seslenmek istiyorum. Onların her zaman adaleti, vicdanı çok daha farklıdır. Bizim dönemimizde öğretmenlere, eğitimciye her zaman çok farklı bir yer verilirdi. Ben o saygınlığımı bozmamak adına bunca dönem sustum. Ama namusa kadar kendi başına ayakları üstünde duran bir kadının ağza alınmayacak laflarına kadar sözlü ve yazılı olarak hem arkadaşlarıma hem benim telefonuma beyanlarda bulunarak yapılan hakaretler herhalde beni çok fazla gerdi, sinirlendirdi ve üzdü. Ve böyle yaşanmaması gereken, Türk toplumunda asla böyle bir duruma sokmamam gereken bir duruma soktum.
Ne yaptınız? Gittiniz dükkana.
Gittim, ben Derya Hanım'la konuşmaya gittim aslında ilk önce. Sonrasında orada olmadığını fark edince inanın hatırlamıyorum. Dün zaten çok kalabalık bir aileler burada. Yani kendilerini bilmiyorlar. Biraz cahil bir topluluğa sahipler. Karakoldan da birkaç kere kovuldular zaten. Orada da tehditleri devam etti. Durumumuz mahkemelik olduğu için, adli bir durum gerçekleştiği için belgeleri biz kanıt halinde sunamıyoruz.
Daha önceden mahkemeliksiniz yani.
Hayır, dün gerçekleşti bu.
Dün.
Yaptığı, ettiği mesajlar, yaptığı hakaretler ve karakol çıkışı, tekerlerimin kesilmesi, arabamın kesilmesi, işte o tabii sosyal medya ve telefonuma gelen özel mesajlar.
Sosyal medya mesajlarından
Yani orada kendisi hiçbir şekilde tahrik yok ama diyor ama ciddi derecede bir tahrik vardı. En son bu namusa kadar uzanınca tabii ki hani bende de bir patlama noktası geldi. Orada memur beylere de, yani derbi maçı izlediğim memur beyler, çok yakın arkadaşlarım, çok yakın velilerim beni çok yakından tanıyorlar. Onlar da zaten şaşkınlık işte hani Seda Hanım ne oldu, hocam ne oldu beyanlarıyla karşılaştı.
sizin anaokulunuzda eğitim görüyordu çocuğu ve yok mu?
Hayır, öyle bir şey yok.
Beyler çok yakın arkadaşlarım, çok yakın velilerim beni çok yakından tanıyorlar. Onlar da zaten şaşkınlık işte hani Seda Hanım ne oldu, hocam ne oldu beyanlarıyla karşılaştı.
Sizin anaokulunuzda eğitim görüyordu çocuğu ve yok mu?
Hayır, öyle bir şey yok. Onun zaten kendi çocuklarının öğretmenleriyle de görüşebilirsiniz. Çok
Bir öğretmenin darp ettiği ya da şiddet gösterdiği iddiası var.
Hayır, yani şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Böyle bir durum olsa baba mısınız bilmiyorum ya da çocuğunuz, yeğeniniz var mı?
Değilim.
Siz durur musunuz? O okulu şikayet edersiniz, dilekçe verirsiniz. Biz milli eğitime bağlı, burada metrekare anlamında da eğitim anlamında da en iyi okullardan biriyiz.
Şiddet yok diyorsunuz.
Asla kesinlikle öyle bir durum yok. Zaten çocuğu benim okuluma hiç gelmedi. Sadece bir hafta boyunca hiperaktivitesi çok yüksekti, ciddi bir saldırganlığı vardı.
Hı hı.
Okuluma kaydettirmek istedi.
Anladım.
Sonrasında da hani belli sebeplerden dolayı aldılar. Bununla ilgili hiç böyle bir durum yok.
Evet, bu yaptığınız şiddet görüntülerin sebebi ise bir sosyal paylaşım ya da şey mi?
Ben inanın hatırlamıyorum böyle bir şey yaptığımı. O an herhalde bir sinir krizi geçirdim ben. İnanın hatırlamıyorum. Ben oraya iki kişi gelmedik.
Bir iki kişi geldiniz herhalde.
Benim yanımda olan velim de.
Hı hı.
Okulda çocuğumun velisi. Biz zaten kırtasiye alışverişine çıkmıştık.
Hı hı.
Sergimiz var 2 hafta sonrasında. Ve bu kırtasiye alışverişinde birlikte çıkıyoruz. Bana çok destek oluyor.
Elinde bir sopa gördük görüntülerde.
Şöyle bir şey, ben Derya mesaj gelince arkadan da veliler arayınca Seda Hanım artık yeter, hani susmayın. Biz susmayacağız. Hani siz susmayın. O an herhalde çok sinirlendim. İçeri geldim, Derya'yı bulamayınca sopa aldım. O benden sopayı aldı. Hani zarar vermeyeyim diye. Onu hatırlıyorum, sonrasını hatırlamıyorum. Zaten hani orada hiçbir şekilde zarar verdirmemeye çalışmış kendisi. Yani ben bugün izleyince gördüm. Dün de zaten karakolda memur beyler söylemiş. Seda Hanım şunu yapmışsın. Ben hatırlamıyorum ne yaptığımı. Zaten çok üzgünüm. Zararını her türlü karşılayacağını istemese dahi ben bunu zaten tanzim edeceğimi de dilekçede de beyan verdim.
Hı hı.
Ama dediğim gibi olay tahrik, haksız rekabet için yapılan bu iğrenç duruma kimsenin de duracağını düşünmüyorum. Yani herkes benim yerimde olsa çok daha fazlasını yapardı. Namus yüzünden cinayetler işlenen bir ülkede yaşıyoruz. Ama böyle bir haksızlığa da artık göz yumamadım.
Evet, şunu da sormak zorundayım. Görüntüler birçok yerde, mecralarda yayınlandı. Çok da yorum geldi. Bir eğitim kurumu sahibinin bu hareketleri nasıl yaptığına dair.
Doğrudur. Hı hı. İşte
Siz ne düşünüyorsunuz? Böyle bir şeyi siz başkasında görseydiniz.
ben Türk halkından bunun için çok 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 özür diliyorum elbette. Çok yanlış bir hareket. Asla hareketimi desteklemiyorum. Ama ben de insanım. Eğitimci ve anne kimliğimin yanında benim de duygularım ve benim de hissettiğim yerler var. Benim de sinirli olabileceğim yerler var. Dediğim gibi tabii benim de kızım var 5 yaşında.
Sizin de çocuğunuz var herhalde.
Kendimi kaybettim herhalde. Yani bunun için zaten gerekli özrü de pişmanlığı da Türk halkından diliyorum.
Hı hı.
Beyanıma da sunmuştum zaten. Ama dediğim gibi biz bu konuda sonuna kadar haklıyız.
Lehimize bir açıklama yapmış dün akşam kendileri. Için beni darp ettiği için. Ben tabii ki o farklı bir kişi.
O kişi ayrı bir kişi yani.
Hani böyle bir durum bununla hiç ilgisi olan bir şey değil.
Yani şunu söyleyeyim. Sizi koridorda giderken mi size saldırdı yoksa onun odasında mı oldu?
Şimdi lavaboyla onun odası karşılıklı.
Tamam.
Kapısını açık gördüğümde zaten ben kendisine beyan ettim. Konuşmamız gereken şeyler var ve bir şeyler bana açıklamak zorundasın.
Evet.
Yani bu cümle bitmeden zaten kamera kayıtları mevcut. Hani beni kapının yanında sıkıştırıp darp etmeye başladı kendisi.
Hı, öyle.
Anladım. Var mı söylemek istediğiniz son bir şey?
Yani ben sadece bu yarattığım durumdan ötürü, istemeyerek yarattığım durumdan ötürü Türk halkına özür diliyorum. Bütün annelerden, eğitimci arkadaşlardan özür diliyorum. Bana kimliğime yakışmayan bir hareket sergiledim ama söz konusu namus olunca siz de takdir edersiniz ki işler biraz çığırından çıkıyor. Özellikle de kendi ayakları üstünde durmaya çalışan, biraz farklı olan, biraz eğitim anlamında da, istihdam anlamında da farklı bir çevreye sahip olan kadınların maalesef ki durumu bu oluyor. Kıskanılarak demoralize edilmeye çalışıyorlar, bastırılmaya çalışıyorlar. Ama mahkemede de, dilekçemde de verdiğim üzere hepsinden şikayetçiyim. Hepsinin tehditlerinden şikayetçiyim. Hatta eşinin tam çıkarken polisler buna şahit zaten. Senin ifadeni polis almayacak, ben alacağım dedikten sonra tekerlerimi patlatması zaten en büyük örnek oldu.
Peki, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Hı.
Tamam değil mi?
Beyanıma da sunmuştum zaten. Ama dediğim gibi biz bu konuda sonuna kadar haklıyız. Lehimize bir açıklama yapmış dün akşam kendileri herhalde. Bu da yine mahkemede delil olarak kullanılacak. Medyayı ve Türk halkını yanlış yönlendirdiği için. Çünkü mesajları, bütün tahrikleri, yani şikayet edebileceğimiz bütün her şey elimizde delil olarak karakola sunuldu.
Hı hı.
Bunlar da hani açıklanmaması gereken şeyler olduğu için ben sessiz kaldım. Ama yapılan bu açıklama beni sevenleri çok üzdü, velilerimi çok üzdü. Çünkü beni tanıyan insanlar bir avuç insan değil. Hani bir tek Arnavutköy çevresinde tanınan birisi değilim ben. İki kurumum var, yaptığım çok farklı çalışmalar var. Keza açacağımız dükkanda da öyle olacak. Bir eğitim kurumu da orada devam edecekti. İşi olmayan kadınlara biz bir iş imkanı sağlayacaktık ama böyle bir çekememezliğe hiç gerek yoktu.
Bir şeyler sormak isteyen var mı?
Seda Hanım, yalnız şöyle de bir olay var. Siz oradan çıktıktan sonra hani sinirlendim diyorsunuz, bu işi onun için yaptım diyorsunuz, kendimi kaybettim diyorsunuz. Oradan çıktıktan sonra bu Perşembe Pazarı'nın orada bir yerleri daha varmış. Oraya da bir herhangi bir şeyiniz oldu mu?
Ben hayır oraya gittim, Derya Hanım'ı arıyorum. Yani benim, evet Derya Hanım'ı arıyorum çünkü Derya Hanım'ı bulmam lazım, konuşmam lazım.
Yani ikinci bir dükkana daha gidildi mi?
Yani bu mesajın hesabını, tehdidin hesabını artık sormam gerekiyor. Benim amacım onu aramaktı.
Peki Seda Hanım, o zaman şöyle bir şey daha, tabii bunu biz başka yerlerden duyduk. Yani kesinlikle oradan duymadık ama Sizin hastaneyi de bastığınız söyleniyor. Bu konuda ne diyeceksiniz? Yani siniriniz yani çok mu?
Öyle bir yok, hayır, hastane basma, hastaneyle bir ilgisi yok zaten.
Yani hastanede yok. Orada bir tane bayana bir şiddet uyguladığınız söyleniyor.
Hayır, şöyle bir durum var. Ben hastaneye gittiğimde çok kötü oldum. Yani sinir krizi geçirdiğimi fark ettim.
Hı.
Yanımdaki velim zaten beni hastaneye gidelim diye söyledi. Orada bir arkadaşımı ziyaret edecektim. Beni lavaboya götürdüklerinde o dedikodulardan çıkaran bir bayanı gördüm ben. Ve ona dedim hani konuşmamız gereken konular var. Bunu der demem zaten benim darp raporlarım var. Ellerim, kollarım, boğazım tamamen darp içinde kaldı.
Evet.
Beni darp etti, sen kimsin, benle konuşamazsın, sen kim oluyorsun gibi söylemlerde bulundu. Orada beni
Bunu kim yaptı?
oradaki birisi yaptı. Bir sağlık personeli yaptı. Beni darp etti. Bununla ilgili zaten raporum var. O da mahkemeye sunuldu ve karakola sunuldu. Kendisinden zaten şikayetçiyim beni darp ettiği için. Ben tabii ki o farklı bir kişi.
O kişi ayrı bir kişi yani.
Hani böyle bir durum bununla hiç ilgisi olan bir şey değil.
Yani şunu söyleyeyim. Sizi koridorda giderken mi size saldırdı yoksa onun odasında mı oldu?
Şimdi lavaboyla onun odası karşılıklı.
Tamam.
Kapısını açık gördüğümde zaten ben kendisine beyan ettim. Konuşmamız gereken şeyler var ve bir şeyler bana açıklamak zorundasın.
Evet.
Yani bu cümle bitmeden zaten kamera kayıtları mevcut. Hani beni kapının yanında sıkıştırıp darp etmeye başladı kendisi.
Hı, öyle.
Anladım. Var mı söylemek istediğiniz son bir şey?
Yani ben sadece bu yarattığım durumdan ötürü istemeyerek